Bugün sizlerle birlikte pivot videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu benim laptopum arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben video çekiyordum ne güzel. Ne iyi video çekiyordum ki tam da o faciha olana kadar kaydetmeyi unutmuşum diyorum ya. Başlamayı unutmuşum. Ve fuck you oldum. Unuttuğum için bir dakika benim kardeşler olacaktı. Pivot animasyon yapacağız arkadaşlar bugün. Naruto koymuştum. Naruto vs Ejder olsun mu? Yes. Ejder Naruto'nun ağzına versin. Naruto da onun ağzına versin. Tamam. Şimdi kare ekle. Arkadaşlar şu an çektim. Bilgisayardan çekiyorum videoyu ama bu bilgisayar laptop. Bu Kage Bunshin no Jutsu yapsın şimdi. Şöyle arkadaş çağırsın. Şimdi sen kime bulaşıyordun? İlk sen saldır şöyle. Yumruğu bas yüzüne. Geri. Arkadaşlar kosum. Uzun süredir pivot yapmadığım için koşmayı unuttum. Yüzüne vurabilir mi? Vurar. Yavaşça. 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 Tamam. Kafasını şöyle eğiyor. Ayaklar çok değişik bir hal aldı. Uzaydan gelmiş astronot gibi bir hal aldı. Dur. <coughs> Arkadaşlar hasta oldum. Şimdi şeyler olacaktı ya. Ninja yıldızlar olacaktı bir yerlerde. Onlar nerede? İşte ben buradan bir şeyler alacaktım ya. Şu mega. Süper süper seviyorum. Ama bu da güzel. Bu sonradan gelecek. Şimdi biz bunu görünmez yapalım şurada. Tamam. Sen yüzüne tekme at.
Ve abartı zamanı. Abartıda beni çağırın arkadaşlar. Abartıda süperimdir. Ve seni biraz geri alalım. Yumruk uçuşu. Öldü. Patlama işareti koyalım. Nerede diyor ya? Unuttum yine. Hı, buradaydı. Patlama işareti ve bam. İkiz karekle. Lan. Sen değil. Şu ikisini silelim. Artık bunlar cenabetine kavuştu. Sen gel. Ve büyük han. Bu bunu minigunuyla deşecek. Kurşun. Arkadaşlar daha iyi yapıyordum da. Şimdi uzun süremiz de yok. <coughs> Bu kurşun iyi. Çok iyi. Şuradan boyutunu düşürelim. 5. Arkadaşlar elim gözükmüş olabilir. O yönden özür dilerim. Öldüm. Ve kurşun tutmaya çalışırken olanlar. Arkadaşlar dedim. Abartıdır benim işim. Tamam. Kırmızı.
Karekle. Sil. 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 Şunu da sil. Şunu da sil. 6 dakika olmuş arkadaşlar. 10 dakikalık videom olacak. Bu eğitimdi. Ama ben yani arkadaşım yapmış bu şeyi. Arkadaşım yapmamış da indirmiş. Ama teşekkür ediyoruz. Belki linkini veririm, belki veremem. Ne yapalım? Arabaya binsin gitsin. Ne yapıyorum ben ya? O şey. Yatakta uyu sen. Bugün çok yoruldun. Yatağı da şey yapalım ya. Kırmızı mavi yapalım. İleri sar. Ve yatağın üstüne atlasın. Vaa! Düştü, düşecek. <laughs> Ve bir robot davet edeceğiz oyuna. Robot. Bu da olur. Ve olanlar. Super Punch. Adam uyurken Super Punch. Ve patlama. Al işte.
Silelim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanala abone ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.